Miray bir tanem gözünü seveyim, çocuğuma iyi bak tamam mı? Ben muhtemelen bir güne düzelirim. O zamana kadar çocuğum sana emanet, neler yaşadığımızı biliyorsun. Şehirdeki herkes bizi kovaladı. Benim canım yavruma lanetli diyorlar.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Ben onun annesiyim, böyle bir şeyi kaldıramam.
Tamam Aslı tamam, sen merak etme, sen dinlen hadi. Ben senin çocuğuna göz kulak olurum tamam mı? Hiç merak etme, gözün arkada kalmasın.
Eğer zorla evimize girerlerse gözünü seveyim, canın pahasına koru benim yavrumu. Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın.
Amin Aslı amin, tamam sen merak etme canım benim. Ben sana da çocuğuna da gözüm gibi bakacağım.
Teşekkür ederim Miray ya, hakkın ödenmez.
Hadi hadi sen dinlen biraz.
Kerem komiser kardeşim nasıl oldu bu olay ya? Allah Allah, aklım almıyor vallahi.
Bilmiyorum birader, bilmiyorum, inan var ya bilmiyorum, şu an çok üzgünüm. Benim çocuğum nasıl lanetli doğabilir hiçbir fikrim yok kardeşim. Üstüne bir de bütün şehir bunu öğrenmiş, çocuğumu benden almaya çalışıyorlar, götürecekler onu.
Evet birader ya, en kötüsü de o biliyor musun?
Zengin nasıl konuşuyorsun oğlum sen adamla ya? Allah Allah.
Birader yalan mı söyleyeyim?
Yok yok, yalan söylemeyin bana, sakın yalan söylemeyin tamam mı? Bir şey varsa anlatın bana. Sizce benim çocuğum niye böyle doğdu ya, bir fikriniz var mı? Ne güzel nur topu gibi bir tane daha çocuk bekliyordum. Ama doğan evladım lanetli doğdu.
Kerem komiser kardeşim üzülme be. Vallahi bizi de üzüyorsun kardeşim ya. Allah Allah, yapma şunu.
Oğlum nasıl üzülmeyeyim? Senin çocuğunun başına böyle bir şey gelmedi bilmiyorsun. Düşünsene Arda'nın, Hüsamettin'in, Ayça'nın bu şekilde doğduğunu. Ve bütün şehir onun peşinde, onu alıp götürmek istiyor, yok etmek istiyor çocuğunu.
Fakir birader şimdi düşündüm de oğlum Kerem komiserin psikolojisi çok bozuktur.
Vallahi öyledir kardeşim ya. Kusura bakma, kabul ettim.
Önemli değil de biz şimdi ne yapacağız bu kalabalığa karşı?
Bulacağız bir yolunu kardeşim, hiç merak etme.
Gelin mi dışarı çıkalım, ikna etmeye çalışalım onları tamam mı?
Birader ama kapıyı kilitleyelim, gözünü seveyim, eve girmesinler.
Tamam tamam hadi gelin.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Kerem komiserin çocuğu lanetli doğdu, biliyorsunuz değil mi?
Evet biliyoruz Arda.
Biliyoruz birader, ne olmuş?
Oğlum sizin olanlardan harbiden haberiniz yok ya. Siz nasıl bu şehirde yaşıyorsunuz oğlum? Bütün herkes bunu konuşuyor. Herkes her yerde Kerem komiserin çocuğunu arıyor birader. Çocuk lanetli ya, şehre kötü şans getirir diye onu yok etmek istiyorlarmış. Anlayacağınız Kerem komiserin çocuğunu elinden alacaklar.
Hayır olamaz öyle şey, müsaade etmeyiz buna.
Aynen öyle, kimse böyle bir şey yapamaz.
Aslan kardeşlerim be, ben de sizden bunu bekliyordum zaten. Tabii ki de buna müsaade etmeyeceğiz kardeşim. O çocuk lanetli de olsa sonuçta bir çocuk, böyle bir şey yapılamaz ona.
İyi de birader ne yapacağız ki şimdi?
Dışarı çıkacağız ya kardeşim, bu evi onlara karşı koruyacağız. Bu ev Kerem komiserin lanetli çocuğu için güvenli bir ev olacak.
Anlaşıldı birader, ben varım.
Ben de varım, evin etrafına görünmez bir bariyer büyüsü yaparım.
Aslansınız be, tamamdır hadi işe koyulalım, babamıza yardım edelim. Unutmayın bu görev çok önemli.
Sonunda içeri girebildim, ışınlanabildim. Hüsamettin amma da güçlü koruma yapmış bu eve. Merhaba küçük bebek, kusura bakma ama seni götürmeye geldim. Senin için en hayırlısı bu olacak. Aref amcan sana çok iyi bakacak. Hem senin şu lanetine bir çözüm buluruz, hem de seni bu köylülerden kurtarırız. Kusura bakma ama bütün şehir seni arıyor. Seni benden önce bulurlarsa yok edecekler. Eğer beni duyuyorsan yanlış anlama, ben kötü birisi değilim. Sana yardım edeceğim. Gel bakalım küçük bebek, gidiyoruz buradan.
Vallahi koştur koştur geldim. Kerem komiser, Aslı polis, ne oldu anlatın bana. Nedir bu sizin haliniz? Ne oldu? Niye çağırdınız beni?
Kaktüs, birader çok büyük bir sıkıntımız var.
Çok büyük bir sıkıntı mı? Neymiş kardeşim o?
<laughs> Bebeğimiz çalındı. Bebeğimiz yok oldu.
Ne? Nasıl? Şu size yeniden bebek mi? Hani şu bütün şehrin konuştuğu lanetli bebek. O mu çalındı? Ne oldu ona?
Birader ne oldu bilmiyoruz ama bir geldik evde kimse yok. Aslı uyuyordu ama onun yanında da bebeğimiz vardı. Gelip Aslı'yı uyandırdığımda bebeğimiz zaten yoktu orada.
İyi de birader eve kimse giremez ki. Hüsamettin oraya bir tane koruma büyüsü yaptı. Eve isteyen hiç kimse giremez. Böyle girmeye çalışırsa bir duvara toslamış gibi olur. Bence bunu var ya içinizden birisi yaptı, ben size söyleyeyim. Yüzünüze gülüp arkanızdan iş çevirdi.
Kim yapmış olabilir oğlum? Zaten fakirlerin evindeydik. Adamlar bize evini açtı. Bütün şehri zaten çocuğumu benden almak istiyordu.
Vah vah oğlum, sizin durumunuz çok kötü. Ben nasıl yardımcı olacağım kardeşim size? Bu durumu nasıl düzeltebiliriz?
Bunun tek bir yolu var. Bütün suçluları sorgulamak.
Aynen birader, arkanda biz suçlu gördüğümüz insanları topladık. Dikkatimizi en çok çekenleri yani. Bu halimizde de bize yalan söyleyecekleri için sen bir sorgulayıver kardeşim, sen bu işi başarıyorsun.
Anlaşıldı Kerem komiser kardeşim, merak etme Aslı, sen de üzülme, ben bu işin üstesinden geleceğim, çocuğunuzu bulacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba Kerem komiserin lanetli bebeğini kim çaldı? Aref mi? Gizemli adam mı? Üvey baba mı? Keko mu? Sünnetçi mi? Yoksa Arda mı? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Siz yoruma yazana kadar ben de yavaşça bir sorgulamaya başlayayım. Gözüme en çok şüpheli gelen insanı ilk sorgulayacağım. Şöyle yavaş yavaş insanların yüzüne bir bakalım. Arda'ya bir bakalım. Arda zaten yapmaz. Arda niye burada onu da anlamadım zaten. Kerem komiser kardeşim, sen aklını mı kaçırdın oğlum ya? Sana evini açan Arda'yı niye böyle sorgulamaya çalışıyorsun?
Çünkü Arda dışarıdaki insanların evin içine birisini götürüp götürüp duruyordu kardeşim. O yüzden şüphelendim yani. Ben de zaten Arda yaptı.
Kerem komiser düzgün konuş oğlum, o bu şehrin kahramanı, kurtarıcısı. Onunla bu şekilde konuşamazsın. Eğer bir şüphen varsa ben de gidip sorgulayayım.
Sorgula, sorgula.
Tamam merak etme kardeşim. Allah Allah ya, Arda nasıl şüpheli olabilir? Vallahi ben bu işten bir şey anlamadım. Arda?
Efendim abicim.
Birader Kerem komiser senden şüpheleniyormuş kardeşim. Eve birilerini alıp alıp duruyor musun? Çocuğunu gösteriyor musun Kerem komisere?
Evet abicim, gösteriyorum.
Hı, Arda?
Oğlum ne diyorsun sen?
Harbiden Arda ne diyorsun? Baban doğru söylüyor.
Abicim siz de Kerem komiser de beni yanlış anlıyor. Ben insanları yukarı çıkarıp çıkarıp bebeği gösteriyorum ki masum olduğunu anlasınlar diye bebeğin. Belki içlerinden birisi insafa gelir de abicim bebeğe bir şey yapmazlar diye. Ben iyi bir şey yapmaya çalışıyorum ama Kerem komiser beni yanlış anladı.
He, pardon Arda ya. Ben de senden şüphelenmiştim kardeşim bir anlığına. Kusura Bakma kardeşim, ben sana tamamen inanıyorum.
Eyvallah abicim, zaten biz olmasak çoktan evine almışlardır bile Kerem komiserin.
Haklısın Arda, haklısın, kusura bakma kardeşim. Of ya Kerem komiser, oğlum ne yapıyorsun sen? Adam sana yardım etmeye çalışıyor, sen ne yapıyorsun?
Birader çocuğum kaçırıldı yani, anlarsın benim durumumu, herkesten şüpheleniyorum oğlum.
Tamam Kerem komiser, tamam kardeşim. Önce kimden şüpheleneceğini bir aklından geçir. Bak burada bir sürü kötü insan var. Üvey baba var, sünnetçi var, keko var, gizemli adam bile var.
Hey, ben çocuk kaçırmam.
Hı kardeşim kesin öyledir. Yani bunlar varken gidip niye Arda ile şey yapıyorsun kardeşim?
Kerem aşkım, kaktüs doğru söylüyor ya. Arda ne alaka?
Of, üzerime gelmeyin tamam. Anlaşıldı. Bunların durumu iyice sıkıntıya giriyor. Ben bari kendimi açıklayayım. Yapacak bir şey yok çünkü bunlar böyle ağlayacak sürekli. Bunlar ağladıkça ben de dayanamıyorum yani.
Sakin ol Kerem komiser, sakin ol Aslı polis. Bu arada Arif kardeşim sen kendi kendine ne konuşuyorsun?
Şey birader ya, bir şey açıklamam lazım.
Arif ne olur gözünü seveyim, buldun mu çocuğum yoksa?
Şey yani aslında evet, bulmuş sayılabilirim.
Nasıl Arif, nasıl kardeşim, çabuk söyle.
Aslında çocuğunuz hiç kaybolmadı. Çocuğunuz evin içine girerek ben aldım. Işınlandım evin içine.
Işınlandın mı? İyi ama Hüsamettin bir tane koruma büyüsü yapmıştı, bariyer büyüsü. Nasıl girebildin içeriye? Kendisi bile ışınlanamıyordu.
Unutma, ben Hüsamettin'in öğretmeniyim. Ona öğretmediğim birçok şey var hala.
İyi de çocuğu niye kaçırdın? Yoksa sen de mi diğer köylüler gibi düşünüyorsun? Lanetli bebeği yok mu edeceksin?
Hayır, aksine ben o bebeği tamir edeceğim.
Tamir mi edeceksin? Tedavi edeceksin herhalde kardeşim.
Aynen işte, her neyse ondan. Ayrıca benim yanımda bence daha güvende. Tabi düzelene kadar. Yoksa sizin yanınızda kalırsa o çocuk çok fazla yaşamaz gibi. Köylüler her yerde o çocuğu arıyor.
Aslında evet Arif doğru söylüyorsun. Kerem komiser, Aslı polis, bakın beni iyi dinleyin tamam mı? Çocuğunuz bence iyileşene kadar bir süre Arif'in yanında kalmalı.
Aslı aşkım ne diyorsun?
Çocuğuma bir şey olmasın, bana yeter.
Tamam Arif, öyle olsun kardeşim. Çocuğumuza iyi bak tamam mı? Merak etmeyin, çocuğunuza çok iyi bakacağım.